Herkese merhabalar. Yine bomba bir bölümü geride bıraktık. Sizler Hudutsuz Sevda dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Fikret ve Halo'yu zorlu bir süreç bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar İskender biliyorsunuz resmen kılıcını çekti ve savaş çanları e, Hudutsuz Sevda dizisinde çalıyor ve fragmandan da gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar aksiyon dolu bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Halil İbrahim ve Zeynep peki kavuşacaklar mı? Tabii ki de arkadaşlar fragmandan da anladığımız kadarıyla eski Halo resmen geri geldi ve Halil İbrahim ve Zeynep'in ben kavuşmaması için bir engel olacağını sanmıyorum ve tabii ki de arkadaşlar Halil İbrahim ve e, Fikret'in de eskisi gibi dost olacaklarını ve düşmanlara karşı mücadele edeceklerini düşünüyorum. Sizler de eski Hudutsuz Sevda dizisini izli, e, merak edenler ve eskisi geri gelsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili paylaşacağım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.